Evet, e, halk arasında astım e, ile ilgili olsun, astım tedavisi ve ilaçlarla ilgili olsun bir takım hep e, yanlış inanışlar vardır. Bunlardan bir tanesi de astım ilaçlarının bağımlılık e, yaptığıdır. E, bu son tamamen yanlış bir şeydir. Astım e, bilindiği gibi bir ömür boyu devam eden bir hastalıktır. Dolayısıyla e, hastalık her zaman belirti vermese bile e, uzun süren, aylar hatta bazı kişilerde yıllar süren iyilik halleri olsa bile günün birinde tekrar ortaya çıkabilmektedir. Ve ilaçların zaman zaman tekrarlanması gerekmektedir. Gene astım hastalığının bir özelliği de bazı durumlarda çok kronik seyretmesidir. Astım zaten kronik, yani müzmin bir hastalıktır ama bazı kişilerde tüm doğru tedaviler uygulanmasına rağmen astımlı kişinin şikayetleri tamamen düzelmez ve bu kişilerin sürekli ilaç kullanması gerekir. Belki astım ilaçlarının bağımlılık yapar e, şeklinde anlaşılmasından bu sürekli ilaç kullanması gereken hastalar anlaşılıyor olabilir. Bir de astımlarda e, astım krizlerinin, astım ataklarının önlenebilmesi için koruyucu ismini verdiğimiz bir takım ilaçlar var. Bunların hastanın şikayeti olmasa da e, kullanılmaya devam edilmesi gerekiyor. E, hasta iyiyim diye bu ilaçları bıraktığı zaman e, yeterli süre kullanmadık e, durumda astım atakları tekrar ortaya çıkıyor. Belki tüm bunlardan e, kaynaklanan e, düşüncelerle astım ilaçlarının bağımlılık yapabileceği gibi bir düşünce halk arasında var. Bir de bu ilaçların özellikle solunum yoluyla kullanılan şekilleri de e, insanlarda yanlış anlaşılmalara yol açıyor. E, insanlar e, fıs fıs olarak isimlendiriyorlar bu tür tedavileri. Hasta bir takım aletlerle ilacı solunum yollarına püskürtüyor veya kuru toz şeklinde bunları içine çekiyor. E, bunun daha çok bağımlılık yapacağı, işte belki bunları insanlar işte bir takım e, sigara kullanmakla veya başka türlü solunum yoluyla kullanılan bazı e, maddeler var, e, uyuşturucu sınıfına giren. Bunlarla belki özdeşleştiriyorlar ve bu yüzden bu ilaçların bağımlılık yapabileceği şeklinde bir düşünce var ama bu tamamen yanlış olan bir düşünce.